Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet, arkamda da gördüğünüz gibi iki tane yer var ve bu iki yeri geçmem lazım. Bu iki yeri de geçersem oyunun sonuna varıyoruz. Görevleri yapmam lazım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Dedim. Burayı geçmeye çalışıyorum. Aynı zamanda bu şunun süresinin dolmasını ve artık bunun süresinin dolmasını ve daha fazla bu hani görüyorsunuz oradaki şeyi lokasyonu. Burayı açman gerekmiyor mu diyorsunuz? Hayır, gerekmiyor. Orayı açsam daha kolay geçeceğim oraya ama belki o şey çok daha güçlüdür. Birkaç gün bile olsa açılmayacak bir şeydir. O yüzden AFK farm'a ihtiyacımız olabilir. Hiç gerek yok diyorum. Yani eğer bir karşımıza böyle bir şey çıkarsa yanlarız. Günler boyu bitmez. Evet. Açıldı bir tanesi lider. Aslında. Oo, güzel para verdi. Güzel para geldi. Açamıyoruz tabi. Fazla. Daha fazla lazım. Eğer bir tane Legendary varsa Legendary oyunun en güçlü petlerin arasında birinci sıralarda bulunuyor. Sayılı. Çünkü bu Legendary olmasa ben şu an şuradaki iki yere kadar gitmiş olamazdım. Şuradaki buraya ta buraya kadar gelmiş olamazdım. Bir de Rare sitede Rare olması lazım. Bir de Legendary. Bunlar yoksa buraya geçince iyice birazcık zor kılarsınız her şeyi. Bu arada yanlışlıkla görevler bitiriyorum. Nereden görüyorsun görevleri? Aa, burada bir şey var. Yok yok yok. Bu da var, bu da var. Hacker yerlerine doğru geliyoruz. Hacker oradaki portal. Oyun bitiyor. Oyun bitiyor.
Şey yok artık. Teda koymuş ya. Tezat oldum. Aslında. Pardon. Ben bunları kırayım. Ve şuradaki şeyin de süresi dolması ile beraber geliyorum. Bu arada arkadaşlar şuradaki şey dolmuş fazla, bundan daha fazla ama neden geçemiyorum diye soranlar olabilir. Arkadaşlar bendekinde nokta var. Yani o üç yerde nokta olursa buraya geçilmiyor. Üç yer, buradaki gördüğünüz üç şeyden birinde eğer nokta varsa sayılmıyor. Oradaki nokta başka bir yere gitmesi gerekiyor. Ben buradan direkt keseyim de zamanını israf etmeyelim. Bu arada kestim de farkında değilsiniz. Şimdi kesiyorum. Kestik. He arkadaşlar bir de şu var. Al. Burada bununla bastığında böyle bir ekran çıktı ya. Şöyle bir yazı çıktı. 4 4 6 5 0 5 5 2 9 7. Bu şey ona ne kadar para toplamamız gerektiği yazıyor. Gerçekten ilginç. Tüyler ürpertiyoruz. Neyse ben bunları bir kırıp geliyorum. Bu bir kırılsın da. Bunu da keseceğim. Kesme. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Bla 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 bla. Diyor diyor. Legendary yok, legendary yok işte. Bunları kesti. Bu arada videoda olduğumu biliyor. O yüzden keseceğim. Arkadaşlar o ki şey gel. Aa, burada bir şey daha var. Ya bu elmas veriyormuş. Ne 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 ne. <laughs> 50 tane. Geçerler kapımı.
Bakın. Geçelerde lakabımız Kara Gergedan. Kara Gergedan. Bal. Hızlı gecelerde lakabımız Kara Gergedan. Legendari'nin gücü. Kara Gergedan. Bal. Anam, videodaymışız. Arkadaşlar, anne dur, kapat kapat, telif yiyeceğim. Arkadaşlar, başladı. Başladı. İzlediğiniz için teşekkürler. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi şanslar. Bay bay.